Balık burcu kadını için kalbi deniz, ruhu masal diyebiliriz. Onunla karşılaştığında bir an durursun. Çünkü onun enerjisi dokunmaz, hissedilir. Gözlerinde başka bir alem vardır. Gülümsediğinde içini ısıtan bir huzur, sustuğunda içine çeken bir derinlik. O bir balık kadınıysa sadece bir kadın değil, şiirin canlı halidir. Duygularla yaşar, sezgilerle yön bulur. Ona bir şey anlatmana gerek yoktur. Sen daha ne hissettiğini anlamadan o çoktan kalbini okumuş olur. Aşkta beklentisi büyük değilmiş gibi görünür ama aslında tek istediği gerçekten sevilmek. O romantik değil, tam anlamıyla aşkla var olan biridir. Ama şunu unutma, onun kalbini kırarsan seni affedebilir. Ama aynı masala bir daha asla dönmez. Kimi zaman dalgalar gibi değişken görünür ama onun ruhu sabittir, sevgi. O yüzden bir balık kadını sevdiğinde seni iyileştirir, sarar, tamamlar. Sen farkında bile olmadan kalbinin en kırık yerlerine dokunur. Ama bu zarifliğin altında kırılgan bir yürek vardır. Ona yalanla, oyunla gelirsen bir gün uyanır ve sessizce çekilir. Ne kavga eder, ne açıklama yapar. Sadece bir gün yok olur ve onun yokluğu senin hayatındaki en derin sessizlik olur. Peki sen bir balık kadını mısın? Yoksa seni bir masal gibi sarıp sonra deniz gibi uzaklaşan biri geçti mi hayatından? Yorumlara yaz, en duygusal yoruma bir bırakacağım. Videoyu beğenmeyi unutma ve bu büyülü enerji hoşuna gittiyse Tarotlaaşk hesabını hemen takibe al. Çünkü biz burada sadece burçları anlatmıyoruz. Kolektif tarot açılımları, kahve falı bakımları da yapıyoruz.